Bugün e, asit ve baz nedir sorusunun cevabını bulabilmek için birlikte bir deney yapacağız. E, bu deneyde bana oğlum yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi e, bu kırmızı lahana. Kırmızı lahananın suyunu bir e, blender yardımıyla önce parçaladık, sonra süzdük. Leonardo <laughs> bir resim yaptı. Şimdi bu resme mesela e, burada e, iki tane asitimiz var. İki tane de bazımız var. E, asit limon asidi, limon ve sirke. Limonun e, lahana suyunu nasıl değiştirdiğini göreceğiz şimdi. Limonu, limonun limon asidi gördüğünüz gibi lahana suyunu pembeleştirdi. Şimdi sabunla deneyelim. Sabun bir e, bazdır, alkalidir. Aa, sihir. Gördüğünüz gibi alkali mavileştirdi. E, sirkeyi de deneyelim. Evet. Sirkenin sirke de, sirkenin pembesi ve karbonatın alkalisi. Tamam. <laughs> Evet. Sabunun e, alkalisi biraz, pardon, karbonatın alkalisi biraz daha fazla. Yani e, pH'ı daha yüksek. O yüzden mavi, gayet güzel bir mavimiz oldu. Sabunun e, pH'ı bir lokma daha düşük gibi. Ya, yine bazda kalıyoruz. E, o biraz daha yeşil. Sirkenin neredeyse e, pem, e, pembesi hafif e, magenta gibiyken, pardon, limonun <laughs> yanlışlık oldu. Sirkeninki tamamıyla pembe. E, dolayısıyla sirkenin e, pH'ı daha düşük olabilir. Bu deneyi e, asit ve pH değişimlerinin boya e, üzerine etkileri üzerine yaptık. E, daha çok çocuklar için olmasına rağmen aslında e, doğal boya ustalı adaylarının da yardımcı olabilecek bir çalışma. Burada kumaş üzerine, yani bazen görüyorum kumaş üzerine doğal boyama e, çalışmaları. E, böyle bir şey söz konusu değil maalesef. E, çünkü e, kırmızı lahana içindeki boyar madde e, pH değişimlerine çok açık olduğu için e, sihirli efektler veren boyamalar yapabilirsiniz ama e, profesyonel doğal boyamada yeri yok. İyi günler dileriz.